Hanımefendi iyi misiniz? Sıkıntı yok değil mi?
No, bir problem yok. Yürüyüşe çıktı, ben biraz yürüyorum.
Kırmızı bülten bulacağız onu, merak etmeyin.
Kırmızı bülten mi? Ben zaten Los Santos Polis Departmanı'na kalpten güveniyorum.
Bak burada ne yazıyor?
Bakayım.
Arabanın şurasına bak bakayım.
Bakayım şuraya.
Tam tekerin üstüne bak.
dokuz yüz on bir diyor. Onu mu diyor? Ha, koru ve koru ve hizmet et diyor.
Yok soluna bak onun.
Söyle diyor. Ben si.
Eh, sen korumak ve hizmet etmek istemez misin Los Santos'a?
Los Santos'u tabii ki de. Ben de kendimce koruyorum tabii ki de.
Tamam, çok istiyorsan o zaman başvuracaksın. İsmini göreceğim orada.
Polis ya. Polis ya, sen benim ismimi görürsün de orada mı görürsün?
Niye? Nedir senin ismin?
Bet Bethany ben.
Bethany.
Si.
İsmini göreceğim orada.
Si.
Ailemize katılacaksın sen de.
Si.
Burada kardeş kardeş halkı koruyacağız.
Burada kardeş kardeş halkı koruyacağız. Neydi isminiz tekrardan?
İstiyorsanız buyurun, buyurun devremize katılın. Önden bir ön gösterim olsun size.
Olur mu öyle?
Olur tabii, niye olmasın?
Si tamam, bir biraz binebilirim.
Şöyle Emilio'nun yerine geç bakalım arkaya.
Tamam.
Yalnız Emilio böyle bir üstten üzerinizi arayacak polis aracına bindiğiniz için.
No, ben bir ineyim.
Hanımefendi.
Bir, bir saniye. Ama erkek arkadaşım meraklandı.
Hanımefendi.
elli kere arıyorum.
Bir arabaya doğru yaslanalım be.
Dur dur polis ya.
Kapımı açsana bu.
Dur polis ya, yapma. Aa!
Aa.
Çok kaçtı. Ama neden üst araması yapılıyor?
Ama şimdi polis aracına bindiniz ya.
Polis aracına binecekseniz üst arabası prosedür gereği var.
Ama ben inmek istiyor tamam ama sevgilim arıyor benim. Çok.
Buyurun cevap verebilirsiniz, hiç problem yok.
Tamam, bir arayayım, cevap vereyim.
Merhaba.
Merhabalar beyefendi.
Ya Duncan, ben polis aracına binmeyi kabul ettiğim için üstüme arıyorlar.
Efendim? Bir sıkıntı yok, devam edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok.
Kız arkadaşım.
Şöyle ellerinizi bir ufak kaldıralım.
Nasıl kız arkadaşınız ya?
Ya.
Konuşuyor şu an erkek arkadaşıyla.
Ya benim erkek arkadaşım o. Ben binebilir miyim?
Polis aracına biniyorsun ya? Benim aracıma bin.
Hamileyim. Çok ter bastı beni.
Ellerinizi kaldırabilir misiniz hanımefendi lütfen?
Biraz bayılacak Duncan. Duncan beni al. Duncan bayılacak.
Şey hanımefendi bizimle devreye katılmak istedi de çok seviyormuş polisleri.
Yok ya.
Ben de buyurdum.
Sicili var onun, katılamaz ki.
Nasıl sicili var?
Katılamaz mıyım?
Evet.
Gerçek mi bu?
E, polis olmak istiyordu.
Hanımefendi.
Hayır, polis olmak istiyorum demedim polis ya. Ben dedim ki seviyorum dedim. Yani tamam, bir kere bir hata yaptım.
Bir dakika şimdi ben anlamadım. O kadar yanıma geldiniz.
Tamam.
Polis şöyle, polis şöyle, halkımız, Los Santos odur budur.
Polis ya, ben hamileyim biliyor musun? Üstüme geldim.
Nasıl siciliniz çıkıyor şimdi ben anlamadım. Burada bir çelişki var.
Ama ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Az önce polise dedim ki sana koru ve hizmete çok güzel dedim. Ama dedim hafızada kötü kalmak istemiyorum dedim.
Evet.
Ben yapamaz dedim. Burada sana söyledim. Sen niye benim bu kadar üstüme geliyor? Hamile bir bayım ben dedim. De param da yok. Zaten iki milyon sklerozu var.
Hayır, üstünüze gelmiyorum hanımefendi. Sakin olun. Bir sıkıntı yok.
Çok çok kötü yani çok. Belki beni al.
Siz bize devreye katılmak istiyor musunuz?
Yok istemiyorum polise, ben hastaneye gitmek istiyorum. Hamileyim sen.
E, tamam o zaman sıkıntı yok.
Şey.
Sakin olun. Bir sıkıntı yok.
Tamam. Tamam. Polis ya.
Bu, bu beyefendi gerçekten sevgiliniz mi peki? Erkek arkadaşın.
Gerçekten öpeyim. Duncan gel buraya.
Evet tamam. Ama bakın böyle hamile hamile sokaklarda dolaşılmaz, böyle yolun ortasına atlanmaz hanımefendi.
Eşiniz bahsettiği gibi hamile mi gerçekten?
Öpüyorum.
Sevgiliyiz işte. Evet.
Tanrı biliyor.
Bakın telefonuna ama. İkimizin resmi var hatta telefonumda.
Bak fotoğrafımı göster.
Bir şey kanıtlamanıza gerek yok arkadaşlar.
Bakın.
Of.
Biz
Sıkıntı yok.
İkimizin resmi var yani.
ikna olduk yeterince.
Aa.
Ama böyle hamile hamile sokağın yolun ortasına atlanmaz, bakın dikkat edin.
Muhtemelen ama onu da söylemeyin hemen biraz.
Can taşıyorsunuz. Olmaz.
Şey ben bineyim en iyisi arabaya gideyim değil polisiye.
Tamam buyurun.
Şey çok gracias.
Hadi gidelim.
Dikkatli olun lütfen.
Tabii, tabii ki siz de koru hizmet et. Yaşasın Loşa.
Tebrik ederim bu arada çocuk için.
Gracias.
Teşekkürler, teşekkürler.
Gracias. Çok çok mutluyum çocuğum.
İyi günler hanımefendi, beyefendi. İyi sürüşler.
Çocuğumuza benim paramız. Sür.
Çocuklar, çocuklar.
Sür. Sür. Şuradan git.
İkiz bekliyoruz.
Şuraya ikiz ne ikizi ben ikiz istemez nasıl bakacak. Şur. Aa. Aa.
Polis aracına binmek istiyorsun. Durduk yere. Sen niye polis aracına binmek istiyorsun?
Of.
<laughs>